Hipertonik ortama bırakılan bir bitki hücresinde aşağıdaki grafiklerde verilen değişimlerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Şimdi gençler, hipertonik ortam nasıl bir ortam? Hipertonik ortam çok yoğun bir ortam. Çok yoğun ortam. Yani çok yoğun ortamın suyu az, çözünen madde fazla. Çözünen madde, çözünen madde fazla. Genel itibariyle böyle bileceğiz yani. Dolayısıyla arkadaşlar çok yoğun ortam olduğu için hipertonik ortam bırakılan bir hücre ne yapacak? Su verecek arkadaşlar. Bu ortamda bu ortamda hücre su verir. Hücre su verir. Hücre su verince bu hücrenin osmotik basıncı artar. Yoğunluğu artar. Turgor azalır çünkü su veriyor. E, sitoplazma koful hacmi azalır çünkü su veriyor. Arkadaşlar zarla çeper arasındaki mesafe su vereceği için artar. Zarla çeper arasındaki mesafe artar. Ama burada ne demiş? Azalır demiş. Yani cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünelim. Bu hücre şöyle bir hücre. Bakın hücre zarı içeride. Su verdiğini düşünelim bu hücrenin. Su verdiğinde arkadaşlar bakın sitoplazma hücre zarı şöyle içeri çekilecek. Dolayısıyla aradaki mesafe ne yapacak? Artacak. Burada azalır demiş. Cevabımız Edirne. Mineraller çeşitli besin kaynaklarında bulunan ve dışarıdan alınması gereken düzenleyici maddelerdir. Yukarıda verilen tablodaki bilgilere göre eksikliği kadar fazlalığı da önemli sağlık sorununa sebep olan X minerali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar demirin fazlasının karaciğer, dalak ve pankreasta tahribat yaptığı biliniyor. Hani buradaki özelliklerin çoğunu belki e, birçoğunuz ezbere bilmiyor olabilirsiniz ama burada çok bariz bir madde var arkadaşlar. O bariz madde ne? O bariz madde arkadaşlar kansızlık. Zaten şu gördüğünüz elemanların hepsi de kansızlıkla doğru orantılı. Demir eksikliği kansızlığa yol açar. O da işte baş dönmesi, üşüme, el ayaklarda üşüme, yorgunluk gibi hislere sebep olur. Cevabımız Bursa oluyor. Aşağıdaki şekilde sentrozom organelinin yapısı gösterilmiştir. Sentrozom organelinin görevi ve özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çekirdeğin hemen yanında bulunan zarsız yapılı bir organeldir. Sentrozom genel itibariyle çekirdeğe yakın bulunuyor. Doğru bir ifade arkadaşlar ve zarı da yok kendisinin. Kamçı ve sil gibi hücre hareketini sağlayan yapılan oluşumlar olaylar. Ee, şurada gördüğünüz her bir elemanın adı mikrotübüldür arkadaşlar. Mikrotübül. Aynı şekilde nasıl burada mikrotübül var arkadaşlar? E, kamçı ve silin yapısında ökaryotlarda da mikrotübül var. Dolayısıyla sentrozomlar kamçı ve sil yapımında Kullanılabilir mi? Olabilir. Rol oynayabilir. Hücre bölünmesi öncesinde eşleyerek, eşlenerek sayısını arttırır. Çünkü hücre bölünmesi öncesinde sayısını arttırması lazım. Çünkü burada bir de kutubun karşısında olacak sentrozom arkadaşlar. E, dolayısıyla bunlar arasında ne olacak? İ ipleri olacak arkadaşlar ki iki arasında tutunma yüzeyi sağlasın diye ki zaten bölünme tamamlandığında bir sentrozom bir hücrede, diğer sentrozom bir hücrede kalacak. Doğru bir ifade. Çok hücreli gelişmiş canlıların tümünde bulunur. Mesela arkadaşlar yüksek yapılı gelişmiş yüksek yapılı bitkilerde bulunmaz mesela arkadaşlar. Bitkilerde bulunmaz. Dolayısıyla bütün canlılarda bulunur demek çok doğru bir ifade değil. D yanlış. Hücre bölünmesinde kromozomların kutuplar hareketini sağlar. İ ipliklerine tutunma yüzeyi oluşturduğu için kromozomların hareketini sağlayabilir arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Denizli oluyor. Mide düz kasında meydana gelen bir hasarın onarımı sırasında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmiş? Gerçekleşmez. Şimdi hasar onarımı dediği an mide düz kasında meydana gelen bizim aklımıza ne gelecek? Mitoz bölünme gelecek. Çünkü hücreler nedir? Kendisini yenileyecek arkadaşlar. O zaman bakalım. Sentriyollerin zıt kutuplara çekilmesi, mide bir omurgalı hayvan veya insanda bulunan bir organ. Dolayısıyla e, hayvansal bir organizmadır. Sentriolleri vardır ve bölünme öncesinde zıt kutuplara çekilir. Doğru bir ifade. Kardeş kromatitlerin sentromerlerinin ayrılması mitozda e, kardeş kromatit ayrılması anafazda görülür. Homolog kromozomların ekvator düzleminde karşılıklı dizilmesi. Karşılıklı dizilme şu. Karşılıklı dizilme dediği an aklımıza hangi bölünme gelmesi lazım? Mayoz bölünmenin metafaz biri gelmesi lazım. Ama burada hasar onarımı demiş, mitoz bölünmeyle sağlanır. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Hücre zarının dıştan içe doğru boğumlanması demiş arkadaşlar. Hücre zarının dıştan içe doğru boğumlanması hayvansal organizmalarda yine olağan bir durumdur sitoplazma bölünmesi için. D N A'nın kendini eşlemesi de aynı şekilde arkadaşlar mitoz bölünme öncesinde meydana gelmesi gereken olaylardandır diyoruz ve cevabımız Ceyhan oluyor. Aşağıdaki tabloda R H kan grubunun kalıtımına ait bazı özellikler verilmiştir. İşte genotipi büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R. Yani R H pozitif e, baskın bir karakter arkadaşlar. Dolayısıyla büyük R genleri e, geni onda e, hedef ya da onda e, arkadaşlar etkisini gösteriyor. Dolayısıyla şöyle yazalım hatta buraya. Büyük R, R H pozitif, küçük R, R H negatif antijeni bulundurma. R H negatif antijeni bulundurma. E, fenotipe baktığımızda R H pozitif, R H negatif. R H antijeni varsa R H pozitif, yoksa R H negatif. Plazmada antikor ikisinde de yok. R H negatif, R H antijeni ilk defa karşılaştığından sonra antikor oluşum görülür. Yani önce eksi sonra artı. Hangisi yanlıştır diyor bakalım. Kanda R H karakteri biri baskın, diğeri çekini iki allel tarafından kontrol edilir. Doğru bir ifade. Büyük R ve küçük R. Genotipinde baskın geni taşıyan büyük R, büyük R ve büyük R küçük R bireylerin al yuvarlarında R H antijeni bulunur. Bulunur mu? Bulunur. Doğru bir ifade. R H antikoruna sahip kan grupları R H pozitif olarak adlandırılır. Hayır, R H antikoru R H negatif de bulunabiliyor. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Cevabımız Ceyhan.
Genotipi küçük R küçük R olan bireylerin alyuvar zarında R H antijeni bulunmaz. Küçük R küçük R, R H negatif antijen yok. Doğru bir ifade. R H antikorları doğal olarak kanda bulunmayıp R H antijeniyle karşılaşıldığında karşılaşıldığı zaman oluşur. R H antikorları doğal olarak kanda bulunmayıp R H antijeni karşılaştığında oluşur. Burada zaten bu cümleyi kullanmış arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Ceyhan oluyor. Doğada gerçekleşen su döngüsünde gözlenen olaylardan hangileri atmosferdeki su buharı miktarının artması yönünde etkilidir? Atmosferdeki su buharının artması için buharlaşma olması lazım arkadaşlar. Buharlaşma. Buharlaşma. Buharlaşma olur. Yağış atmosferden yere inmesini sağlar. Olmaz. Yoğunlaşma da aynı şekilde atmosferden yere inmesini sağlar. Zaten yoğunlaşma ile yağış benzer şeyler. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Yalnız iki olur.